Motor geçerse başlayacağım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ee, nasılsınız? Ben iyiyim, çalışmalarıma devam ediyorum. Umarım sizler de çalışmalarınıza devam ediyorsunuzdur. Psikomotor öğrenmeyle devam ediyoruz arkadaşlar. A Y T kısmında en son bilişsel öğrenmeyi görmüştük. Eğer şu an bu videoya denk gelen arkadaşlarımız varsa öğrenmeyle ilgili çalışmamız birinci çalışmaya lütfen göz atsın. Daha sonrasında da bu çalışmayı mutlaka izlesin diyelim. Geçelim psikomotor öğrenmeye. Sonrasında koşullanma yoluyla öğrenmeyi göreceğiz ve bu çalışmamızda öğrenmeyi de artık bitirmiş olacağız diyorum. Geçelim psikomotor öğrenme. Bunu aslında gördük. Biraz örneklerinden bahsetmiştim bir önceki çalışmamızda. Beyin ve kas koordinasyonuyla gerçekleşen davranışları ifade edecek aslında psikomotor bizlere. Bunlar ne gibi? Yani hareketin nasıl daha iyi öğrenilebileceği ve aynı zamanda bununla ilgili kassal bir takım öğrenmeleri gerçekleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Psikomotor öğrenme kısmına baktığımızda. Öğrenmenin gerçekleşmesine dair ölçütümüzde aslında bizim bu eylemi ya da bu davranışı sergilediğimizdeki hızımız ve hatasızlık oranı aslında psikomotor öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediği ile ilgili bir ölçüt oluşturacak. Ne gibi? Bunlar işte araba kullanmak, işte daktiloda yazı yazmak gibi şeyler arkadaşlar ya da yüzme. Bir zamandan sonra öğrenmenin gerçekleştiği süreden sonrasında bizler için otomatikleşmiş olan eylemlerimizin pek çoğu ve kassal olarak gerçekleşen davranışların pek çoğu psikomotor öğrenmeye örnek teşkil edecektir. Koşullanma yoluyla öğrenme, bunları başlıklar altında inceleyeceğiz. Klasik koşullanma, edimsel koşullanma, sonrasında klasik koşullanma ve edimsel koşullanma arasındaki farklılıklara da biraz göz atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burası önemli. Edimsel koşullamanın özellikleriyle klasik koşullama arasında farklar var ve mutlaka öğrenmeyle ilgili sorular sorulduğunda klasik koşullama, edimsel koşullama kıyaslanabiliyor ya da klasik koşullamayı soruyor sizlere, edimsel koşullamayla alakalı bir takım şıklar veriyor. O yüzden klasik koşullamanın özellikleri ve edimsel koşullamanın özelliklerini çok rahat bir şekilde öğrenirsek ve ayırt edebilirsek hiçbir şekilde soru kaçırmayız arkadaşlar. Burayı zaten sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Başlayalım o halde koşullanma yoluyla öğrenme kısmında klasik koşullanmada neler göreceğiz? Klasik koşullamaya bakalım. Önce bir tanımımızı okuyalım. Sonrasında ben de sizlere bununla ilgili açıklamada bulunacağım. Örneklerimizi anlatacağım daha ayrıntılı bir şekilde. Organizma doğal bir uyarıcı karşısında göstermiş olduğu davranışı sahte bir uyarıcı karşısında da gösterebilir hale getirmektir diyor. Doğal uyarıcıya koşulsuz uyarıcı, yapay uyarıcıya da koşullu uyarıcı tanımını vermiş. Şimdi arkadaşlar bu e, Klasik koşullanmayı ilk gerçekleştiren kişimiz Ivan Pavlov. Şimdi Pavlov köpek deneyi üzerinde, köpek zil yemek deneyi üzerinden yola çıkarsak. Şimdi arkadaşlar klasik koşullanma herhangi bir organizmaya öncelikle koşullu uyarıcının verilmesi, daha sonra da koşulsuz uyarıcının verilmesiyle gerçekleştirilen bir koşullanma yöntemidir. Yani normal şartlarda bir organizma, köpekten bahsediyoruz, Ivan Pavlov'un örneğinden yola çıkalım hemen. Köpeğimiz yemeği gördüğünde henüz yemeği yemeden öncesinde ne yapar? Salya salgılamaya başlar arkadaşlar. İşte bu salya salgılama durumu aslında bizler için, yani biz insanlarda gerçekleşen güdülenme, yani istek faaliyetinin bir örneğidir. Şimdi Ivan Pavlov buradaki deneyde köpeği e, zil sesini koşullamaya çalışıyor arkadaşlar. Yani zil sesi geldiğinde aslında köpeğin artık yemeğin de geleceğini e, anlaması e, ve bu, bu davranışı koşullanması ve zil geldiğinde e, köpeğin aynı zamanda yemek geleceğini düşünmesiyle beraber e, bir e, güdülenme gerçekleştirmesi gerek. Yani salya salgılaması gerektiği e, konusunda bir deneysel çalışma gerçekleştiriyor. E, öncelikle yemek tabii ki gösteriliyor. Daha sonrasında da e, zil çalınıyor. E, bir süre sonra e, hem yemek verilip hem de zil çalınmaya başladıktan sonra e, tabii ki bu e, deney birden fazla kez gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim. Yani bir kere yapıyoruz ama daha sonrasında da organizma alışıyor diye bir durum söz konusu değil. Bunu birden fazla kez yapmanız ve aynı zamanda doğal uyarıcıyı, yani yemeği hani zili çaldıktan hemen sonrasında vermeniz gerekiyor. O e, bağdaştırmayı e, organizmanın e, anlayabilmesi için. İşte bu noktada yani yapılabilecek en güzel şey işte zili çalıp yemeği vermek, zili çalıp yemeği verme sürecine devam etmek. Bu süreç devam ettikten bir süre sonra da acaba bakalım biz e, koşullu e, öğrenme, yani klasik koşullama yoluyla öğrenmeyi gerçekleştirebilmiş miyiz kısmında ne yapıyoruz? E, zilimizi çalıyoruz, e, yemeğimizi veriyoruz. Sonra zilimizi çalıp yemeğimizi vermiyoruz. Ama bakıyoruz ki köpeğimiz eğer bir e, salya salgılama durumuna girmiş ise demek ki artık biz e, bu organizmaya e, koşullu öğrenmeyi, klasik koşullama yoluyla yapılan öğrenmeyi öğretmişiz demektir. Davranış değişikliğini artık geliştirmiş demektir diyoruz. Şimdi bu e, deneyimize baktığımızda klasik koşullamada e, doğal uyarıcı ve yapay uyarıcı bulunmakta. Bakalım bir de edimsel koşullamaya bakalım. Sonrasında da bir kıyaslayalım bakalım. Klasik koşullama ve edimsel koşullama arasında ne gibi bir fark varmış? Asıl edimseli gördükten sonra aslında klasik koşullamayla farkını çok daha rahat ayırt edebileceğiz arkadaşlar.
Edimsel koşullanma, bu karşınıza vasıtalı ya da operant şeklinde de çıkabilir arkadaşlar. Yanılmanıza hiç gerek yok. Şimdi edimsel koşullanma kısmında arkadaşlar dışarıdan bir müdahale söz konusu değil. Buraya dikkat. Edimsel koşullanma dediğimizde organizmanın biraz daha rastlantısal bir şekilde davranışı gerçekleştirmesi ve rastlantısal bir şekilde de ödüle gitmesi durumu söz konusu. Ama hemen bakalım tanımımıza. Ben de size Thorndike'ın bu bulmaca kutusuyla alakalı bir örneği de anlatacağım aynı zamanda. Resimde görmüş olduğunuz üzere. Organizmanın rastlantısal nitelikteki davranışlarını ödül veya ceza yoluyla esasına dayanır. Organizmayı istenilen tepki gösterdiğinde ödül verilmesi, istenilen tepki göstermediğinde ödül verilmemesi ya da ceza verilmesi. Organizma bu durumda aktiftir. Şimdi aktif olma durumu aslında organizmanın rastlantısal olarak ödülü kendisinin bulmasıdır. Buradaki temel prensip budur. Şimdi Thorndike'a baktığımızda Thorndike bulmaca kutusunda bir kedi var arkadaşlar ve orada işte bu kutuyu açabilecek bir pedal var. Aslında biz buna benzer başka bir örneği gözleme dayalı ya da müdahalesiz deneylerde de görmüştük. Ben anlatmıştım bu kısmı daha öncesinde deneyle ilgili konumuzda. Bu da ona biraz da benziyor arkadaşlar. Çünkü yine aslında müdahale etmeden bir gözleme yöntemiyle bir deney durumu söz konusu. Buradaki müdahalesizlik aslında deneyin içerisinde gerçekleştirilen o düzeneğin içerisinde mevcut. Yani şöyle. E şimdi bir kutu var. Kutunun içinde de bir kedi var ve içinde de e, işte kutudan çıkabilmesi için e, pedala basması gerekiyor. Kutudan çıkıp e, yani pedala rastlantısal olarak fark edip bastıktan sonra kutudan çıkınca bir ödülle karşılaşacak. Bu ödülümüz nedir? İşte e, birincil pekiştireçlerden bir tanesi olacak. Birazdan pekiştireçlere de bakacağız şimdi. E, yemek olacak arkadaşlar. Yani kedi kendisi kutunun içerisindeyken biraz e, işte e, tırmalıyor ya da işte dişliyor. Bir şekilde kutudan çıkmaya çalışıyor ama rastlantısal olarak o pedala basıyor. Pedala bastıktan sonrasında kutunun bir kısmının açıldığını fark eder ve kutudan çıktıktan sonra da yemekle karşılaşır, ödül ile karşılaşır. Şimdi e, kutunun içindeki kedi e, kutudan çıkamadığı noktada zaten yemekle e, karşılaşamayacak arkadaşlar. Yani deneyin gerçekleşme süresi içerisinde eğer kutudan çıkamayan kedi zaten yemekle karşılaşmayacağı için bir ödülle de karşılaşamayacak. Dolayısıyla o bunun için bir ceza niteliği taşıyacak. Edimsel koşullama klasik koşullama gibi değil. Yani Klasik koşullamada bizler, yani deneyi gerçekleştiren kesim diyelim, karşı taraftaki organizmaya bir eylemi yaptırmak için bir koşullama yöntemi uyguluyoruz. Evet, ama bu koşullama yönteminde mutlaka bizim bir aracımız var ve biz eyleme geçirmeye çalışıyoruz. Edimsel koşullamada organizmanın kendisinin keşfetmesi gerekli, gerekli olduğunu görmek burada mümkün. Peki aradaki farkları şimdi bir de göz atalım. Neymiş aradaki farklarımız? Evet, hemen bakıyoruz. Klasik koşullama ve edimsel koşullanma arasındaki farklar. Klasik koşullanmada uyarıcı, ses, ışık, ısı gibi belirli bir durum mevcuttur. Edimsel koşullamada ise uyarıcı belirli bir durumda değildir. Yani kutunun içerisinde ve yani keşfedilmek üzere bekleniyor aslında gördüğümüz üzere. Evet. Klasik koşullanmada tepki belirlidir. Organizmanın yapacağı davranış önceden bellidir. Evet, yani biz Pavlov'da neyi gördük? Köpek deneyimizde zili çaldığımızda artık eğer ki öğrenmeyi gerçekleştirdiyse zili çaldığımız zaman bir salya salgılama durumunun mevcut olması gerekiyordu. Biz bunu önceden planlamıştık zaten. Böyle bir durum söz konusu olmalıydı. Edimsel koşullamada ise davranışlar rastgele gerçekleşmektedir. İşte bahsettik ya, kedimiz dışarı çıkabilmek için kutunun içinden rastlantısal olarak o pedala basacak, kendisi keşfedecek. Keşfetmezse deney gerçekleşemeyecek. Edimsel koşullamada pekiştireç, ödül ya da ceza organizmanın davranışına bağlıdır. Az önce belirttiğimiz gibi, yani ödüle gitmesi için o kutudan çıkması gerekiyor. Yani o kutudan çıkması için de pedalı keşfetmesi gerekiyor. Keşfeder çıkarsa ödülle karşılaşır kedimiz. Klasik koşullamada pekiştireç davranıştan bağımsız verilir. Evet, davranıştan bağımsız verilmesinin sebebi aslında oradaki uyarıcıya e, organizmanın alışabilmesidir. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi de bu. Bir diğeri de e, edim, edimsel koşullamada rastlantısal gerçekleşen bir durum söz konusu olduğu için ardından ödülle mutlaka organizmanın karşılaşması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ödülle karşılaşmazsa zaten olayı bağdaştıramıyor organizma. Yani yapmış olduğu eylemin sonucunda bir ödül olmaması aslında gerçekleştirmiş olduğu faaliyeti koşullamayı e, sağlayamayacak. O yüzden edimsel koşullamadaki en önemli noktalardan bir tanesi de e, organizmanın o rastlantısal eylemi gerçekleştirdikten sonra ödülle karşılaşması kesinlikle gerekli, yoksa edimsel koşullamayı da uygulayamayabiliriz. Şimdi burada iki tane de örnek daha vermek istiyorum sizlere, biraz daha kalıcı olabilmesi için. Klasik koşullamada arkadaşlar daha çok mesela daha deneysel ve daha dışarıdan müdahaleye dayalı deneyler gerçekleştiriliyor. Balıklar üzerinde, akvaryumun içerisinde olan balıklar üzerinde de yapılan deneyler var. Akvaryumun camına tıklatıp yem verme durumu ve bir süre sonra cama tıklattığınızda tekrar suya yem atılacağını düşünen balıkların hepsi Akvaryumun üzerinden yukarı doğru hareket haline geçebiliyorlar. Balıklar için de aynı şey geçerli olabiliyor. Ya da edimsel koşullama özellikle sirk hayvanlarında da çok fazla uygulanan yöntemlerden bir tanesidir. Sirk hayvanları içinde rastlantısal bir takım bazı hareketler gerçekleştikten sonra hemen bir ödül, hemen bir mama, hemen bir yemek mutlaka verilir arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim diyelim. Bu iki örneğimiz de biraz daha kalıcı hale getirmiştir diyorum. Koşullanma ile ilgili kavramlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Pekiştirme. Pekiştirme davranışı gerçekleştirmek için, yani karşı tarafı güdülemeye dayanan bir yöntem, biliyoruz ki az önce de belirttiğimiz gibi ödül ya da ceza olabilir. Yani olumlu da olabilir, olumsuz da gerçekleşebilir. Ödül için olumlu pekiştireç diyebiliriz arkadaşlar ama ceza için olumsuz pekiştireç diyemeyiz. Buraya dikkat edelim diyelim. Pekiştireçlerin kullanılabilmesi için, yani bir pekiştirmenin kullanılabilmesi için tabii ki organizmanın bu durum için güdülenmesi şarttır arkadaşlar. Güdülenmeden kastımız da şudur. Yani örneğin işte Pavlov örneğini verdiğimizde organizmamızın aç olması gerekiyor ki zili çaldığımızda ve yemeği gördüğünde bu eylemi gerçekleştirebilsin. Yani güdülenme bu noktada da yine karşımıza çıkıyor ve önemlidir diyebiliriz. Peki olumsuz pekiştirece baktığımızda organizmayı kaçınmaya ya da kaçmayı itecek olumsuz durumları oluşturacaktır. Ve aslında olumsuz pekiştireç de bir takım bazı davranışları da bizim yapmamızı sağlayan, yani bizi harekete geçiren durumlar da olabilir. Yani olumsuz pekiştireçler de aynı zamanda bir davranışa, bir eyleme de götürebilir. Olumsuz pekiştireçte nasıl bir örnek verebiliriz? Örneğin işte hava alamadığınız bir odadasınız ya da işte kokusu hoş olmayan bir oda, gidersiniz pencereyi açarsınız. Bu olumsuz pekiştireçtir. Ya da sizlerin daha rahat aklında kalacak şekilde Ee, arka sıranızda bir arkadaşınız var e, ve sürekli size sesleniyor. E, Seslenme bitti ve siz dönüp bakmadınız. Ders sırasında olduğunuzu düşünelim. Hemen bir e, yani arkadan e, ses, seslenip size böyle bir dokunma eğilimi başlar. O dokunmadan rahatsız olan kişiler artık o olumsuz pekiştirecin sonlanabilmesi için dönüp bir bakar artık. Bu davranışı sergiler. Bu da olumsuz pekiştireç örneklerinden bir tanesi olacaktır diyelim. Olumlu pekiştirece geldiğimizde de olumlu pekiştireç kendi içerisinde birincil ya da ikincil pekiştireci de barındırabilir. Bunlar nelerdir? Birincil pekiştireçlerimiz zaten bizim daha önce de görmüş olduğumuz dürtü güdü kısmında özellikle gördüğümüz birincil ihtiyaçlar kısmında yer almakta. Yemek, su gibi.
Ya da ikinci pekiştireçler kısmını da görmüştük arkadaşlar. O da neydi? Biraz daha ait olma ihtiyacı, övgü, sevgi gibi şeyler ikinci pekiştireç kavramlarına örnek oluşturacak. Bu ikisi de olumlu pekiştireçler içerisinde yer alacaktır. Deneylerimiz içerisinde de yerini edinmiştir diyebiliriz. Evet, son birkaç şeyden daha bahsedelim. Ee, şimdi biz bir organizmamızı örneğin klasik koşullamayla e, diyelim ki ne yaptık? Bir klasik koşullama yöntemi uyguladık ve köpeğimize zil çalıp mama verip bir süre bu davranışı sergileyip bizler organizmada bir öğrenme sürecini yaşattık ve zil çaldığında bir yemek alacağını düşünmesi ve salya salgılaması durumuyla karşılaştık. Peki her zil çaldığı zaman işte organizmamız bir şekilde yemeğin geleceğini ya da siz zil çalmasanız da sizin zil çalma görüntünüzü görmese de zil sesi duyduğunda yemek geleceğini düşünmesi artık işte genelleme yapması anlamına gelmekte. Peki bir organizmayı işte bu klasik koşullama yöntemi ya da edimsel koşullama yöntemiyle e, uyguladığımız bu öğrenme sürecini, koşullama sürecinin e, sönme durumu nasıl gerçekleşir? Biz buna psikolojide sönme diyoruz. Yani artık bitmesi e, anlamına geliyor. E, Nasıl yapabiliriz? Örneğin klasik koşullama yöntemiyle köpeğimize bu davranışı öğrettikten sonra bu davranışın sönmesini istiyorsak her zili çaldığımızda köpeğimiz salya salgıladığında yemeği vermeyeceğiz. Vermediğimiz noktada bir süre sonra zil çalsa da artık köpeğimiz yemek geleceğini düşünmeyecek. Çünkü aynı davranış aynı şekilde gerçekleşmeyecek ve dışarıdan etkiye bağlı olarak da ne yapacak? Koşullamada bir sönmeye yol açacak. Ya da doğal yöntemlerle de aslında sönme gerçekleşebiliyor. Yani klasik koşullama için örneğimizi verdik ama normal şartlarda da bizlerde de aslında sönme gerçekleşebiliyor. Ne gibi? Örneğin balık tutmayı seviyoruz diyelim ki. Belli bir yerde balık tutmaya gidiyoruz ve her gittiğimizde de orada daha çok, daha fazla balık tutabildiğimizi düşünelim. Ama bir süre sonra orada artık balık tutamamaya başladık. Daha az balık tutmaya başladık. Ve her gittiğimizde de çok daha uzun süreler beklememiz gerekti ve elimize daha az balık geldi diyelim ki. İşte sonrasında bir müddet sonra artık aynı bölgede balık tutmak istemeyeceğiz arkadaşlar. Bu da bir sönme davranışıdır. Yerimizi değiştirmek isteyebiliriz gibi. Bunlar e, bu davranışların, yani koşullanma durumuna bağlı olarak gerçekleşen bir takım bazı davranışlarda sönme de gerçekleşiyor. Yani artık davranışın devam edilmemesi, yani öğrenme gerçekleşmiş olabilir ama öğrenmeden vazgeçilmiş olabilir arkadaşlar. Bu da mümkün. Şıklarda bu da sönme de karşınıza tabii ki çıkacaktır.
Öğrenmede karşımıza çıkacak son olarak iki kavramımızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Pozitif transfer ve negatif transfer ile karşılaşma ihtimalimiz var. Bununla ilgili de sorularımız gelmekte. Pozitif transfer için ne diyeceğiz? Daha öncesinde öğrenmiş olduğumuz şeylerin bir sonraki farklı bir şey öğrenme aşamasında bizim için yardımcı bir nitelik taşıması. Nedir? Örneğin bisiklete binmeyi biliyorsak eğer motor kullanmayı da daha rahat öğrenebiliriz. Ya da araba kullanmayı biliyorsak motor kullanmayı daha rahat öğrenebiliriz. Ya da başka bir örnek daha verelim. Örneğin İngilizce biliyoruz. Almanca öğrenirken İngilizce bildiğimiz için ve telaffuzu ve yazılışı benzer olan bir takım bazı şeyleri daha rahat öğrenebiliriz. Yani bir önceki öğrenmiş olduğumuz bilgi yeni öğreneceğimiz bilgiyi de destekler nitelikte olabilmekte. Ya da pozitiften bahsettik, hemen negatiften de bahsedelim. Negatif transfer de mevcut. Yani öğrenmiş olduğumuz daha önceki bilgi bir sonraki öğreneceğimiz bilgi biraz zedeleyebilir ya da bizde sıkıntı yaratabilir. Ne gibi bunlar? Örneğin jenerasyon farkı dolayısıyla aslında çok rahat sizler bunu babaannelerinizde, anneannelerinizde görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. İşte tuşlu telefondan dokunmatik telefona geçilmesi, yani bir türlü işte oraya aslında basılmaması gerektiğini öğrenememeleri örneğin, ya da e, arabanın işte direksiyonunun sol tarafta olması ya da işte başka bir e, ülkedeyken sağ tarafta oluşu e, gibi, ya da e, işte trafik akışının işte ülkelere bağlı olarak bazı yerlerde işte direksiyonu farklı olan e, araçlarda e, trafik akışının farklı yönde oluşu falan, bunlar e, biraz bizim e, yeni öğreneceğimiz bilgiyi e, zedeleyebiliyor ya da zor, e, o aşamada biraz e, zorlaştırabiliyor. Negatif transfer durumuna e, geçmemize sebep olabiliyor arkadaşlar.
Öğrenme ünitemiz.
Burada sona erdi. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Beni takip eden tüm öğrencilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı görüyorum arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız da şundan bahsetmiş. Onunla ilgili de çalışma yapacağım. Hemen burada da açıklamasını yapayım. Soru dağılımlarımız neler oluyor hocam? Biz bunları biraz işlemek istiyoruz, görmek istiyoruz demişler. Son beş yılın ya da son üç yılda çıkmış olan soru dağılımlarını sizlerle paylaşabilirim. Ama burada önemli olan bir ayrıntı var arkadaşlar. Her yıl soru dağılımları değişiyor. Biliyorsunuz ki Ö S Y M'nin bir soru havuzu var ve her yıl buna bağlı olarak da sorular bu şekilde seçilerek geliyor. O yüzden yani nokta atışı yapma adına burada kesin net bir şeyler söylememiz tabii ki mümkün değil. Öğrenmeden çıkacak desem ve öğrenmeden çıkmayabilir. Neyden çıkabilir? Psikolojiye giriş, psikolojiyi tanıyalım ünitesinden çıkabilir. Değişebiliyor arkadaşlar yıllara bağlı olarak. O yüzden net, kesin sınırlar koymuyoruz. Koymayalım kendimize.
E, sorumlu olduğumuz konuları biliyoruz. Onlara çalışmaya özen gösterelim. Ama dediğim gibi son üç ya da son beş yılda e, hangi konulardan çıkmış, bunların dağılımları nelermiş, e, felsefe grubu ile ilgili. Onunla ilgili bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Birlikte bir göz atarız diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.